Ne yapacağız yine ihale bize kaldı burada.
Bir fikrim var.
Yapma be.
Yasemin hasta mısın kızım sen, saçmalama. Olmaz öyle şey.
Otur Keyfimden mi soruyorum oğlum ben sana?
Bir dur ya.
Allah Allah. Ya hemen alışverişim geleceğim zaten. Ya Demir hemen götürüp getirecek. Ya otur bir Allah aşkına ya.
Ne diyorsun sen ya? Demir. Enteresan. Seni götürecek öyle mi?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun? Akıtırım vallahi pekmezini, görürsün enteresan o zaman.
Ne yapıyorsun Yasemin?
Şaka. Karı kocayız ya. Böyle şakalaşırız. Kapa gözünü. Bana bak. Sevda burada kalacak. Sen de ona göz kulak olacaksın. Anladın mı?
Tamam Yasemin. Sevda burada kalsın. Sen de çık dışarı. Bir kafanı dağıt. Benden sana bir günlük kafa izni. Tamam mı? Hava değişimi. Ama bir şey rica edeceğim. Ne olur hazır çıkmışken bir de psikiyatriste görünsene Yasemin. Senin durumunu hiç iyi görmem. İyice sapıttın çünkü.
Ne alakası var lan?
Yasemin'cim. Bak daha dün gece bu kızı çatıdan aşağı atmaya kalktın. Şimdi de bana çekiç sallıyorsun. Daha ne olsun? Ya ne bu böyle deli deli hareketler? Ne oluyor Yasemin? Bir kendine gel ya.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz beni. Aha buyurun sonuçları işte.
Sevdacığım. Bak. Eğer seni buradan havalimanına götürüp uçağa bindirip kafama göre bir yere postalamamı istemiyorsan burada sakince oturup beklersin. Tamam mı canım? Hadi. Hadi canım. Yunus, Sevda ablanıza bir çay verin. Nereye istersen otur, geç. Tımarhane, tımarhane. Bir tane normal yer yok burada. Güya işimize bakacağız. Nasıl ama nasıl?
Gayet güzel olmuş Ayşen'cim. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Ay Muazzez Hanım.
Efendim?
Biz ailemle küçük bir yer açtık da. Eğer izin verirseniz burada satılmayan iki üç kıyafeti oraya götürsem. Belki satılır.
Tabii Ayşen'cim. İstediğini alabilirsin. Önemli olan markamızın satılmış olması.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Of, bu saate kadar elli kere araması lazımdı ya.
Bence çok yakıştı.
Ateş, bu ne?
E Demir bizim çiçeğimizi atınca...
Bizim çiçeğimiz mi var?
Aşk olsun Ayşe. Var tabii. Bak. Papatya. Şimdi sen hiç seviyor sevmiyor yapmaya kalkma. Çünkü hepsi seviyor çıkacak. Kontrol edildi abla.
Ayşe.
Ateş?
Ne ateşi abla? Çay getirdiydim. Ateş mi lazım sana?
Ha yok. Ateşim var gibi hissettim de ben. O yüzden içmeyeceğim.
He iyi, geçmiş olsun.
Sağ ol. Ayşen iyi misin sen ya? Kızım delirdin iyice, kendine gel ya. Uf. Arasam mı acaba? Aramak da olmaz şimdi. Mesaj atayım. Hadi Ayşen. Biraz konuşalım mı? Madem yüz yüze olmuyor, belki böyle daha kolay olur. Hah, gördü. Yazıyor. Yazıyor. Yazıyor da bu kadar uzun ne yazıyor acaba?
İşim var. Ellerim yağlı.
Yuh, benim de işim var o zaman. Allah, of.
Ya gerçek aşksan?